Merhaba arkadaşlar, haydi kazıya. Kumun içine gizlenmiş Hadrosaurus fosilini ortaya çıkartacağız şimdi. Eymen kumun üzerine kazacak, ondan sonra fosilimizi bulacağız. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar bu Hadrosaurus fosili 75 milyon yıl önce varmış dünyada. Eymen de şimdi onu tekrardan dışarıya çıkartıyor kumun içinden. Hadi Eymen, bu fosilimizi bulalım. Arkadaşlar gördünüz mü? Eymen çalışmaya başlamış bile. Kafasını çıkartmış en sonunda. Gövdesini görüyor musunuz? Hadi Eymen, araç gereçlerle dinozorumuzu çıkartmaya devam edelim. Hadi Eymen, şuradaki küreği al. Çok güzel. Eymen teker teker dinozorun kemiklerini buluyor. Arkadaşlar Eymen gövdesinden başladı dinozorun ilk önce. Sonra kafasına doğru devam ediyor. Oo Eymen bulmak üzeresin. Çok güzel. Devam et. Oradan kumu alıyor Eymen. Öbür tarafa atıyor. Çok eğleniyor. Hadi Eymen devam edelim. Bakın arkadaşlar, kocaman bir dinozor çıktı. Hadi Eymen, çok az kaldı. Devam et. Çıktı kocaman dinozor. Gördünüz mü arkadaşlar? Görüşmek üzere arkadaşlar. Güle güle görüşürüz.